أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Ey Rabbim! Bana ve anama babama verdiğin nimete şükretmemi ve hoşnut olacağın iyi iş yapmamı gönlüme ilham eyle ve rahmetinle beni iyi kulların arasına dahil et.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli seyredenlerim, e, dini örfümüzde, kültürümüzde, ananemizde mübarek Ramazan için hepimizin çokça duyduğu bir tanımlama, bir değerlendirme cümlesi vardır. Bunu hepimiz biliriz, çokça duyarız. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan azat ayıdır diye. Doğrudur, çünkü ümit ayındayız. Ümit var olacağımız bir aydayız. Tövbelerimizin Cenab-ı Hak tarafından affedileceğine hiç şüphe duymadığımız, ümit içinde olduğumuz bir aydayız. İyiliklerimizin kat kat Cenab-ı Hak tarafından mükafatlandırılacağını bildiğimiz bir aydayız. Önemli, mühim, değerlendirilmesi, ihya edilmesi çok çok önemli olan bir ayda olduğumuzun farkındayız. Esasen Hak Teala Hazretleri Zümer suresindeki Bismillah la teknatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz ayetini e, biz okuyoruz. Ve la teyesü min ravhillah, Yusuf suresinde geçer bu da. Yine Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz ayeti var. Keza Araf suresinde ve rahmeti vesiat külle şeyin. Hak Teala buyurur ki bu üçüncü ayette e, rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Yani demek ki e, Allah'ın rahmetinden ümit kesmiyoruz. Çünkü onun rahmeti her şeyi, her tarafı kuşatmıştır. Onun rahmetini hak edecek güzel düşünceler, güzel davranışlar, güzel hayırlar, güzel ibadetler ve dualar içinde olalım yeter. Zira biz bu güzel niyetlerle Cenab-ı Hakk'a karşı bir karış hareket etsek, ona yaklaşmak için vuslat ile Allah diyorlar. Allah'a vasıl olmak, yolunda olmak için, sadakatimizi, samimiyetimizi göstermek için bir karış hareket etsek, hadisi kutsi'de belirtildiğine göre bize bir adım koşuyor. Yürüyerek hareket etsek, koşarak geliyor. Yani bir karışa bir adım ama yürüyerek gitmeye, mecazi ifadeler bunlar tabii, koşarak cevap veriyor. Ve hadisin son kısmında deniliyor ki bir kul tevhid inancını muhafaza etmek, korumak kaydıyla Allah'a samimiyetle ellerini açıp birçok günahla gelmiş olsa bile Tövbe ettiği zaman Allah da bir o kadar affıyla ona cevap verir. Hadis-i Kutsi böyle diyor. Yani tevhidi muhafaza kaydıyla birçok günahla gelse kul bir o kadar bağışla karşılanır Cenab-ı Allah tarafından. Bunu da asla unutmamak lazım. Yine Cenab-ı Hak'tan ümitliyiz, ümit varız. Tövbe etsek günahlarımızın bağışlanacağını bekleriz. Bir hayır işlesek kat kat mükafat verileceğini ümit ederiz. Nitekim Hak Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bunu bize söylüyor. Mesela En'am suresinde bir hayrımıza, bir iyiliğimize on sevap vereceğini müjdeliyor Cenab-ı Allah. Men câe bil hasene felehu aşru emsaliha diyor ya. Bir hasenemize, bir iyiliğimize on misli karşılık veriyor. Diğer taraftan yine iyiliğin mükafatında bir anlatım var Kur'an-ı Kerim'de, Bakara suresinde. Bir e, yedi başaklı ve her başakta yüz tane olan bir tohum benzetmesi var. Yani siz bir iyilik yapıyorsunuz, o iyilikten iyiliği toprağa atıyorsunuz. Söz gelimi, burada mecazi bir örneklik var, anlatım var. Yedi başak veriyor, her başakta yüz tane var. Yani bir iyiliğinize yedi yüz, bir tohuma yedi yüz ürün alıyorsunuz. yedi yüz sevap. Hatta ayetin devamında diyor ki Vallahu yudaifu limen yeşâ. Yani dilediğini kat kat vereceğim. Daha fazlasını bile verir. Yani yedi yüzün ötesinde daha fazlasını bile verir. Böyle olunca değerli dostlar, ümit var olmak gerekmez mi? Allah'a daha çok bağlanmamız gerekmez mi? Daha çok samimiyet ve sadakatla onun yolunda olmamız gerekmez mi? Yeter ki biz bir adım atalım. Allah'ımız bizim birimize bin veriyor. Bunu Kur'an söylüyor, Allah-u Teala böyle beyan ediyor. Bu anlamda değerli seyredenler, Cenab-ı Hakk'a hüsnü zan beslemek diye bir kavram var bizim literatürümüzde, dini literatürümüzde. Ne demek bu? Cenab-ı Hakk'a hüsnü zan beslemek, yani Allah'ımıza karşı iyi duygular ve beklentiler içinde olmak demektir hüsnü zan beslemek. Yani Cenab-ı Hakk'ı e, Cenab-ı Hakk'a kendimizi yakın hissetmek, ondan mükafat ummak ve dilemek ve mağfiretimizi, affımızı ummak ve dilemektir. Hüsnü zan bu demektir. Yani ben bir iyilik yapasam bir bin karşılık verir Cenab-ı Allah. Ben yeter ki tövbe edeyim, istiğfar edeyim, Allah beni affeder. Bir iyilik yapayım, sonsuz mükafatımı verir. Buna biz hüsnü zan deriz. Cenab-ı Hakk'a bakışımız, Cenab-ı Hak'la bağlantımız, Ee, Cenab-ı Hakk'a sadakatimizin ve muhabbetimizin ve rızasına talip olmamızın sonucu ve gereği budur. O halde mümin ne demelidir? Benim Rabbimin rahmeti, şefkati, merhameti sonsuzdur. Ben samimiyetle tövbe edersem, ondan bir talepte, bir istekte bulunursam, o benim kusurumu bağışlar ve beni mükafatlandırır diye düşünmelidir. Kul böyle düşünmelidir. Neden böyle düşünmelidir? Sohbetimin başında okuduğum bir ayet vardı. Ve rahmeti vesiat külle şeyin. Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki benim rahmetim zaten her şeyi kuşatmıştır. Her şeyi, rahmeti her şeyi kuşatmış olan bir Rabbimiz var. Ona böyle iman ediyoruz. O, bakın bunlar hep ayetlerde geçer. Çokça Kur'an okuyanlar, dinleyenler ayet sonlarında bu ifadeleri göreceklerdir. Allahu Teala için o Gafurur Rahim'dir. Tevvabur Rahim'dir. Rahimur Rahim'dir. Rahimün Vedüttür. Fettahul Kulub'tur. Ee, Yani e, Settarul Uyub'tur. Bakın, günahları bağışlayan, günahları örten, çok merhametli, çok şefkatli olan kuluna, çok şefkatli, çok merhametli olan kulunu çok seven. Yani demek ki değerli dostlar, değerli seyredenler, öyle bir mübarek Ramazan ayındayız ki, ha şunu da söyleyeyim, bizim Rabbimize olan sadakatimiz, bağlılığımız, beşeriz, şaşarız, günahlarımıza, eksiklerimize, hatalarımıza e, tövbemiz e, sadece Ramazan ayına mahsus değildir. Ömrümüzün tamamında her ve her gece ve gündüz Rabbimize bağlıyız. Bir iyiliğimize onun fazlasıyla mükafat vereceğine iman ediyoruz ve e, onun onun günahlarımızı biz tövbe edersek günahlarımızı bağışlayacağını ümit ediyoruz. Dolayısıyla ama içinde bulunduğumuz özellikle şu Ramazan ayının maneviyat yoğunluklu gün ve gecelerinde buna daha çok yönelmeliyiz ve Cenab-ı Hakk'a, Hakk'ın sonsuz şefkat ve merhametine sığınmalıyız ve ümitli olmalıyız, ümit var olmalıyız, inanmalıyız ki biz Rabbimizi seversek, rızasına talip olursak, emirlerini yerine getirirsek, samimiyetle tövbe edersek o tövbemizi kabul eder. Samimiyetle arzı niyazda bulunur, bir talepte bulunur, bir istekte bulunursak o karşılığını verir ve mükafatını verir. Ee, bu duygular içinde Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun diyorum. Güzel Ramazanlar diliyorum.
Gel ey miskin gözün yum sen cemali masivallah'tan. Bugün gör bunda didarın ne hacet vadi ferdaya.
Kimi dosta varır, dosta bend olur Allah Allah. Kimi dosta varır, dosta bend olur. Kimi nefse uyar, kahrolur gider Allah Allah. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi tevbe eder, esfiya olur Allah Allah. Kimi tevbe eder, esfiya olur. Kimi inat eder, eşkıya gider Allah Allah. Kimi inat eder, eşkıya gider. Kimi gülistanda gonca gül olur Allah Allah. Kimi gülistanda gonca gül olur. Kimi gonca güle har olur gider Allah Allah. Kimi gonca güle har olur gider.
Kimi Ahmet seni uzaktan tanır Allah Allah. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır. Kimi yaklaşır da kör olur gider Allah Allah. Kimi yaklaşır da kör olur gider.